DTF Türkiye'den herkese selam. Henüz dönüşüm aşaması tamamlanmamış bir L800 yazıcımızın deneme çıktısını almaktayız. Gördüğünüz üzere baskı ayarları iyi yapılmamış, yay ayarları, gergi ayarları, kağıt giriş ve çıkış ayarları çok iyi yapılmamış bir yazıcıda baskının ne hale, nasıl bir baskı sonucu elde edeceğinizi görebilmeniz için çıktı bu videoyu hazırladık. Herkese iyi seyirler.